Merhaba arkadaşlar, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün dalından üzüm köklendireceğiz arkadaşlar. Üzüm köklendirmenin şimdi tam zamanı Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarına kadar köklendirme işlemini yapabilirsiniz. Bakın böyle yaprağını döken bitkilerde ilkbahar aylarında köklendirme işlemini yapmanız gerekiyor. Yapraklar artık uyanmaya başladığında, bitkinin dalına su yürümeye başladığında köklendirme yapsanız da tutmaz. O yüzden özellikle Ocak, Şubat, Mart bölgelerde, özellikle soğuk bölgelerde Nisan aylarına kadar köklendirme işlemini yapabilirsiniz. Köklendireceğiniz dal çok yaşlı bir sürgün olmayacak arkadaşlar. En fazla bir yıllık bir sürgün olacak. Yaşlı sürgünleri köklendirirseniz köklenmesi de zor olur, büyümesi, gelişmesi de zor olur. O yüzden çok yaşlı dalları köklendirmeyin. Bakın şöyle bir sürgünüm var. Bu genç bir sürgün. Bunu şöyle kesiyorum. Böyle birkaç tane dal keseceğim. Bunları köklendireceğiz. Almış olduğumuz bu dalı üzerinde iki üç göz kalacak şekilde keseceğiz, budayacağız arkadaşlar. Çok uzun bırakmayacaksınız. yirmi beş otuz santim olacak. Tabii bu biraz bitkiye göre değişir ama genellikle üzerinde iki yaprak gözü böyle olacak şekilde en azından olması gerekiyor. Şöyle buduyorum. Bakın bu şekilde bir sürgün alıyorum. Saksı olarak bu şekilde daha derin ve geniş saksılar kullanıyorum. Üzüm, incir, dut. Buna benzer ağaçları yetiştirmek için, fidanları yetiştirmek için biraz daha derin saksılar kullanmanızı tavsiye ederim. Nem, nemi koruduğu için bitkinin hemen böyle kurumasını engelliyor. Almış olduğumuz bu dalı toprağın içerisine gömeceğiz bu şekilde. Toprak olarak da nasıl toprak kullandım onu da anlatayım. Ben bahçe toprağına hayvan gübresi karıştırıyorum. Ama tabii siz bahçe toprağı bulamıyorsanız çiçek toprağı da kullanabilirsiniz. Hatta e, perliti de dikebilirsiniz. Toprağın içerisine perlit, kokopit bu tarz bitkili, bu tarz toprakları da karıştırabilirsiniz. Bu şekilde saksıya dikiyoruz. Sulamasını ihmal etmiyoruz. Bu aşamadan sonra en önemli konu sulama arkadaşlar. Sulamaya dikkat etmezseniz köklenmiş olan bit-, bitkinizin kökleri kurumaya başlar. O yüzden özellikle sulamasına dikkat edeceksiniz. Ben nemli toprak kullandığım için şu an sulamayacağım ama e, suyu sürekli düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Toprağa dokunun. Toprak kurudukça sulamayı ihmal etmeyin. Şimdi şurada geçen yıl çoğaltmış olduğum bitkiyi göstermek istiyorum. Bakın bu geçen yıl çoğaltmış olduğum üzüm dalım. Ee, geçen yıl dikememiştim. Bunu normalde isterseniz Ocak, Şubat, Mart aylarında dikip sonbahar aylarına doğru Ekim, Kasım gibi de bahçeye de dikebilirsiniz. Ama ben e, ilkbahar aylarında dikmeyi tercih ettiğim için şu an dikeceğim bahçeye bunu. Şöyle göstereyim, bakın bu kadar büyüdü ve e, köklerini özellikle göstereceğim. Köklenme olmuyor diye çok fazla sıkıntı yaşayanlar var. Sulamaya dikkat ederseniz hiçbir zaman köklenme ile ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Bakın ben bir sürü bitki çoğaltıyorum.
Sadece sulama konusu çok önemli. Sulamayı ihmal etmezseniz bir sorun yaşamazsınız dediğim gibi. Toprak çok fazla önemli değil bu tarz bitkilerde. Normal bahçe toprağında, sadece bahçe toprağında da yetiştirebilirsiniz. Ama sulamaya özellikle özen göstermeniz gerekiyor. Şimdi bu bitkinin nasıl köklendiğini sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu görmüş olduğunuz bir yıllık bir bitki. Normalde siz tabii bu şekilde saksısından çıkarırken özellikle dikkat edin. Bahçeye dikeceğiniz zaman e, çok fazla kuru olmasın toprak. Toprak kuru olursa direkt dağılır ve e, dağılırsa biraz daha tutma ihtimali zor oluyor. O yüzden toprak dağılmadan dikkat edip çıkarmanız gerekiyor. Şimdi ben size köklerini göstereceğim için biraz toprak dağılsa da çok sıkıntı olmayacak. Çok fazla sulamadım ben. Özellikle köklerini sizlere gösterebilmek için. Bakın şöyle göstereyim. Bitkinin kökleri oldukça güzel bir şekilde kök verdi bitkimiz. Bunda ben budama yapmıştım. Bakın birkaç dalını özellikle budadım. Sadece e, böyle birkaç tane sürgün bırakacağım. Bu şekilde mesela oldu diyelim ağacınız. Farklı birkaç tane bu gö- gözlerden sürgün verecektir. Çok fazla böyle alt kısımlardan bırakmayın. Şöyle yukarıya doğru gitmesi için yukarıyı bırakın. Bu alt kısımları da siz de budayabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi toprağını dağıtmadan bahçeye dikmeniz gerekiyor. Artık böyle ilkbahar aylarında da bahçeye dikmeniz uygun olur. Bitki uyanmaya başlamadan bahçeye dikerseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Yani şu zamanlarda dikmeniz gerekiyor. Mayıs ayından sonra dikerseniz saksının içerisinde olsa bile köklenmesi, yani büyümesi biraz daha zaman alıyor. O yüzden bitkinin yapraklarına, dallarına su yürümeden dikmeyi, dikmeyi ihmal etmeyin. Siz de dalından üzüm köklendirmeyi düşünürseniz bu videodan faydalanabilirsiniz. Kanalımda dalından köklendirme ile ilgili ya da daldırma usulüyle köklendirme ya da havada köklendirme gibi birçok konuyla ilgili videolar paylaştım arkadaşlar. Videolarımdan faydalanarak siz de bitkilerinizi köklendirebilir ve çoğaltabilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sorularınız da varsa, açıklamadığım konular varsa bana yorumlarda sorarsanız elimden geldiği kadar yanıt vermeye, yardımcı olmaya çalışırım. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.